Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla kıymetli Müslümanlar. Size namazınızda okuduğunuz duaların yanlış desem bana muhtemelen gülersiniz. Bu videoda doğru namaz nasıl kılınır, namazda hangi ayetler okunabilir, bunu Kur'an-ı Kerim'den yani Allah'ın hükümlerinden öğreneceksiniz. Emin olun namazlarınız daha huzurlu olacaktır. Hazırsanız başlayalım. Namazlarınızda önce Allah'ı öven ve itaat ettiğinizi belirten, ondan yardım istediğinizi belirten ayetler ile kılmanız son derece önemli. Bunu asla unutmayın. Bu çok önemli bir kural. Anlamını bilmediğiniz hiçbir ayeti namazınızda okumayın ve asla yer vermeyin. Sizler papağan yani Arap papağanı değilsiniz. Eğer kendinizin Arap papağanı olduğunu düşünüyorsanız o bambaşka bir mesele. Ben size örnek vereceğim. Okuyacağınız ayetlerle alakalı. Fatiha, AYETEL KÜRSİ, Nas, Felak, İhlas, Rabbena gibi ayetler okumak namazda son derece önemli. Çünkü bunlar zaten Kur'an-ı Kerim'den gelen. Bunun dışında hadislerden gelen, Ettehiyyatü Telat duası gibi farklı farklı biliyorsunuz oturduğunuz zaman okumuş olduğunuz dualar var. Bunlara asla namazınızda yer vermeyin. Çünkü bunlar Kur'an-ı Kerim'de yok. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de namazda şundan bahsediyor. Namaz kılarken Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun der. Tekrar edelim. Allah ayetinde namazınızda Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun der. Buna yer verin der. Eğer sizler Müslümansanız Kur'an'dan okuyacaksınız. Hayır ben Müslümanım ama tarikat dinine bağlıyım derseniz hadislerle beraber namaz kılabilirsiniz. Ama söylüyorum tekrar, Allah'ın emrettiği şekilde namaz kılmazsanız bu size bir egzersiz olacaktır. Allah'tan daha iyi biliyorsanız namazın nasıl kılınacağını hadislere uyabilirsiniz. Hadisler vahiy değildir. Vahiy peygambere gelmiş ve tüm insanlığa bildirilmiştir. Onun tamamı da Kur'an-ı Kerim'dedir. Peygamber Kur'an'ın dışında başka bir hayat yaşayamaz. Kur'an'ın dışında olan her bir söz değiştirilmiş, bozulmuş ve tahrip olmuştur. Asla inanmayın, itimat etmeyin. Efendim bu da Kur'an'a uyuyor. Kur'an'a uyması ona inanacağınız anlamına gelmez. Kur'an'a uysak ayet olur. Anlatabiliyor muyum? Çok tehlikeli bir su. Çok derin de değil. Anlamanız için söylüyorum. Allah diyor ki namazı böyle kılın. Tarikatçı da diyor ki hayır eksik inmiştir. Kur'an yetersizdir. Ben okuduğumu anlayamıyorum. Şimdi bu geri zekalıların anlamaması çok normal. Çünkü bunların sizi şaşırtacağı yer burası zaten. Sizi rivayetlerle, masallarla uyutacaklar ve kendilerine kul ve köle yapacaklar. Siz Allah'ın kulu ve kölesisiniz. Peygamberinizin o zikrediyorlar, koşuyorlar sağda solda, zıplıyorlar, titriyorlar. Peygamberinizin böyle olduğuna inanıyorsanız tarikatçı olun.
Allah'ın böyle peygamber gönderdiğine inanıyorsanız tarikatçı olun. Allah'ın Kur'an'ı eksik olduğunu, yetersiz olduğuna inanıyorsanız ve gönderdiğine inanıyorsanız tarikatçı olun. Ama Allah'ın hüküm ve eksiksiz olduğuna inanıyorsanız sadece Kur'an'a uymanız yeterli olacaktır. Çünkü Allah'ın ayetidir. Size yalnızca Kur'an sorulacak diyor Allah. Ama sen tarikatçıysan git hadislere göre namaz kıl. Ama öldüğün zaman namazının sıfır olduğunu öğreneceksin. Çünkü namazında sana şirki öğretiyorlar. Peygamberin gerçekten kendi kendine selam verdiğini düşünebiliyor musun namazda? Talat duasının anlamına bakarsan anlayacaksın ne demek istediğimi. Kıymetli Müslümanlar, sadece Kur'an'dan okuyun diyor Allah. Allah'ı öven, Allah'tan yardım istediğiniz duaları Felak, Nas, İhlas, anlatabiliyor muyum? Fatiha, bunları okumanızda herhangi bir sakınca yok zaten. Buna benzer ayetleri okumak size daha uygun. Hadislerde yani Kur'an'da geçmeyen herhangi bir sözü, herhangi bir ayeti kalkıp da namazınızda okumayın. Namazınız kabul olmaz. Selam ve dua ile bir sonraki videoda görüşeceğiz.